Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Elif Kömürcü. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. yirmi dokuz Temmuz haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin üç ay ile iki yıl aralığında değiştiğini ve ağırlıklı olarak üç aylık vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi altı tane ihraç ile devam etmekte. Ayrıca aynı banka ve banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinde yetmiş beş baz puan seviyelerinde düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda Destek Yatırım Bankası yüz seksen iki gün vadeli ihracını yüzde elli bir oranla iki yüz elli milyon lira olarak gerçekleştirdi. Nurol Yatırım Bankası yüz seksen iki gün vadeli ihracını yüzde elli buçuk oranla bir milyar lira, üç yüz altmış dört gün vadeli ihracını ise değişken oranla iki yüz elli milyon lira olarak gerçekleştirdi. Halk Bankası ise doksan bir gün vadeli ihracını yüzde kırk yedi oranla bir milyar altı yüz seksen sekiz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda beş Ağustos itibariyle yurt içinde tedavülde Nurol Yatırım Bankası'nın yedi milyar dört yüz altmış milyon lira, Halk Bankası'nın ise yaklaşık on milyar sekiz yüz yirmi iki milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç aylık vadede A bir Kapital Yatırım yüzde elli üç oranla üç yüz milyon lira, Ak Yatırım yüzde kırk dokuz virgül yetmiş beş oranla dört yüz on milyon lira, Halk Finansal Kiralama yüzde elli oranla iki yüz milyon lira, Oyak Yatırım ise yüzde kırk dokuz virgül yetmiş beş oranla yedi yüz elli milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. dört, altı, on iki ve yirmi dört aylık vadelerde Deniz Factoring önceki hafta benzer vadeli ihracını yüzde elli bir buçuk oranla dört yüz yirmi beş milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki iki ihracın da yüzde elli virgül yetmiş beş oranla dört yüz beş milyon ve yüz elli milyon lira olarak gerçekleştirdi. Eko Factoring değişken oranla yetmiş beş milyon lira, Garanti Factoring yüzde elli oranla yetmiş üç milyon lira, Gelecek Varlık Yönetimi değişken oranla iki yüz milyon lira, Global Yatırım yüzde elli dört oranla iki yüz seksen milyon lira, Tacirler Yatırım önceki hafta benzer vadeli ihracını yüzde elli bir virgül yirmi beş oranla iki yüz milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yüzde elli buçuk oranla iki yüz milyon lira olarak gerçekleştirdi. Yapı Kredi Finansal Kiralama ise değişken oranla dört yüz elli milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda beş Ağustos itibariyle yurt içinde tedavülde A bir Kapital Yatırım'ın sekiz yüz yetmiş beş milyon lira, Ak Yatırım'ın yaklaşık iki milyar yüz yetmiş üç milyon lira, Halk Finansal Kiralamanın yaklaşık dört yüz iki milyon lira, Oyak Yatırım'ın altı yüz milyon lira, Deniz Factoring'in üç milyar dokuz yüz otuz bir milyon lira, Eko Factoring'in üç yüz elli milyon lira, Garanti Factoring'in yaklaşık sekiz yüz doksan dört milyon lira, Global Yatırım'ın sekiz yüz kırk milyon lira, Tacirler Yatırım'ın sekiz yüz milyon lira ve Yapı Kredi Finansal Kiralamanın ise bir milyar üç yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Aztek Teknoloji Ürünleri yüzde elli dört oranlı yüz altmış gün vadeli ihracını yaklaşık iki yüz milyon lira, Coca-Cola içecek yüzde elli buçuk oranlı iki yüz yetmiş iki gün vadeli ihracını bir milyar altmış beş milyon lira, Enerjisa Enerji değişken oranlı yedi yüz yirmi dört gün vadeli ihracını bir milyar lira, Hedef Araç Kiralama değişken oranlı üç yüz altmış altı gün vadeli ihracını iki yüz elli milyon lira, Pınar Süt Mamulleri yüzde elli iki oranlı yüz altmış bir gün vadeli ihracını üç yüz milyon lira, Zorlu Enerji ise değişken oranlı üç yüz doksan dokuz gün vadeli ihracını beş yüz seksen milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraç sonucunda beş Ağustos itibariyle yurt içinde tedavülde Aztek Teknoloji Ürünleri'nin dört yüz yirmi beş milyon lira, Coca-Cola İçeceğin dört milyar altmış beş milyon lira, Enerjisa Enerji'nin yaklaşık yirmi sekiz milyar beş yüz yirmi üç milyon lira, Hedef Araç Kiralamanın yaklaşık iki milyar yüz doksan iki milyon lira, Pınar Süt Mamullerinin bir milyar iki yüz elli milyon lira, Zorlu Enerji'nin ise yaklaşık dört milyar üç yüz iki milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka tarafında gerçekleşen ihraçların üç, altı ve on iki aylık vadelerde gerçekleştiğini ve banka dışı finans kurumları tarafında vadelerin ağırlıklı olarak üç ve dört ay seviyelerinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi altı tane ihraç ile devam etmekte. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.